Hocam negatif enerjilerden nasıl korunabilirim? Evet, şimdi yapacağımız bu uygulamayla, kısa ve etkili uygulamayla korunabilirsin. Derin nefes alıp ver. Gözlerin kapalı, burundan derin nefesler. Dikkatini iki kaşının ortasına yoğunlaştır. Orada çalışan enerjiyi hisset. Aton enerjisi devreye giriyor. Aton enerjisini almaya niyet ediyorum de. Atalaon. Ve şimdi altın ışık tüm bedenini sarıyor. Güçlü altın ışık küresinin içindesin. Atalaon. Yaradan'ın Rahman yoğunluğundan akan güçlü altın ışık küresini hisset. Onun içindesin. Tam bir korunak. Evet, oraya çarpan enerjiler geri dönüyor. Düşük titreşimli enerjiler geri dönüyor. Bunu ne kadar fazla yaparsan, düzenli yaparsan o kadar etki, etkili olur. Sevgiyle kalın, sağlık ve aşkla yaşayın.